Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın örgülerine hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelim dört dört katları artı bir arkadaşlar. üç numara şiş kullanacağım. Bugün üç rengim var. üç renkli bir örgümüz var arkadaşlar. üç renk çalışması yapacağız bugün sizlerle. Ben lastiğimi önceden ördüm. Bir ters bir düz olarak lastiğimi ördüm kolaylık olsun diye. İsterseniz modelimize geçelim. Önce mavi ipimizi bağlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimizi bağladık. Modelimize geçelim isterseniz. Evet, kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum arkadaşlar. Pardon, renk değişikliği yapmaması için kenar ilmeğimizi örüyorum. Evet. Bir ve iki rengimizi örüyorum. üç ilmeğimizi ördük arkadaşlar. Bir ilmeğimi ve ikinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırası gelen ilmeğimi bir, iki, üç ve dört ilmeğimi ördüm. bir, iki ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört ilmeğimi yine ördüm. bir ve iki ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Sırası gelen diğer ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimiz yapmaya başladık arkadaşlar. Evet, modelimizin ters yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen bir, iki ilmeğimi tersten ördüm. Örmeden aldığım ilmeklerimi tekrar örmeden sağ şişime alıyorum. Diğer ilmeklerimi bir, iki, üç ve dört ilmeğimi ördüm. Örmeden aldığım beyaz ilmeklerimi şişime alıyorum. Ve sırası gelen ilmeklerimi tersten örüyorum arkadaşlar. Yine beyaz ilmeklerimi örmeden aldım. iki ve üç ilmeğimi de tersten ördüm. Evet, modelimizin ön yüzü. Tekrar Beyaz ipimize geçiyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğini örüyorum arkadaşlar. Renk değişikliği olmasın diye. İlmeğimin birini örüyorum. Diğer ilmeğimi örmeden iki ilmeğimi şişime alıyorum. Arkadaki ilmeğimi sol şişime aldım ve öbür ilmeğimi de önüne aldım arkadaşlar. Ve sırayla düz olarak örüyorum iki ilmeğimi de. Yine bu ilmeklerimi de yerlerini değiştireceğim arkadaşlar. Evet. Bunu da düz olarak örüyorum. Bu ilmeğimizi de düz olarak ördüm. bir, iki ilmeğimi ördüm. Tekrar yerlerini değiştireceğim ilmeklerimin. İlmeklerimi de yine değiştireceğim arkadaşlar. Düz olarak örüyorum. Diğer ilmeğimi de düz olarak ördüm. İki ilmeğimiz ortada düz olarak kalıyor. bir ve iki ilmeğimi ördüm. İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Evet. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de değiştirelim arkadaşlar. İlmeğimi aldım. Diğer ilmeğimi de onun önüne aldım ve düz olarak örüyorum. Diğer iki ilmeğimi de düz ördüm arkadaşlar. Evet. Modelimizin ters yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi tersten örüyorum arkadaşlar. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım.
Evet. Diğer ilme ipimizi bağlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kenar ilmeğimi Evet arkadaşlar, kenar ilmeğimi renk değişikliği olmasın diye örüyorum. Sırası gelen ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ve dört ilmeğimi düz olarak ördüm. iki ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ve dört ilmeğimi ördüm. iki ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ve dört ilmeğimi ördüm. İlmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Modelimizin ters yüzündeyim. Örmeden alıyorum ilmeğimi. Diğer sırası gelen ilmeklerimi tersten örüyorum. Evet, dört ilmeğimi ters ördüm. bir, iki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ve dört ilmeğimi ters olarak ördüm. İlmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimizin ters yüzü, burası da ön yüzü. Evet, tekrar beyaz ipimize geçelim. Kenar ilmeğimi örüyorum renk değişikliği olmasın diye. Evet arkadaşlar, yine yerlerini değiştireceğiz iplerimizin. Evet. iki. Yine değiştiriyoruz. Beyaz ilmeğimizi öne alıyoruz. Sarı ilmeğimizi arkaya bırakıyoruz. Ve düz olarak iki ilmeğimizi örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi de yerini değiştiriyoruz. Beyaz ilmeğimi arkaya alıyorum. Sarı ilmeğimi öne alıyorum. Evet. bir, iki ilmeğimi tekrar ördüm. Sarı ilmeğimle beyaz ilmeğimi yerlerini değiştiriyorum. Sarıyı arkaya alıyorum, beyazı öne alıyorum ve düz olarak örüyorum.
Evet, yine ilmeklerimi yerlerini değiştiriyorum. Beyaz ilmeğimi arkaya alıyorum. Sarı ilmeğimi öne alıyorum. Düz olarak örüyorum. bir, iki. İlmeklerimi tekrar yerlerini değiştiriyorum. Sarı ilmeğimi arka tarafa alıyorum. Beyaz ilmeğimi öne alıyorum. Ve düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin ön yüzü, burada ters yüzü. Çok tatlı, güzel mi güzel bir model. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi sırası gelen bütün ilmeklerimi tersten örüyorum. Evet, kenar ilmeğimizi de tersten örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar mavi ipimizi alalım. Modelimizi tekrar yapalım. Kenar ilmeğimizi örüyoruz, renk değişikliği olmasın diye arkadaşlar. bir, üç ilmeğimizi ördüm. iki ilmeğimizi örmeden alıyorum. Yine en altta yaptığımız gibi yapıyoruz arkadaşlar. Yine bir, iki, üç ve dört ilmeğimi ördüm. bir, iki ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ve dört ilmeğimi ördüm. iki ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ve üç ilmeğimi ördüm kenar ilmeğimle birlikte. Evet, modelimizin ters yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırası gelen bir, iki ilmeğimi tersten ördüm. Örmeden aldığımız ilmeklerimizi tekrar örmeden alıyorum. Yine bir, iki, üç ve dört. dört ilmeğimizi tersten örüyorum. Yine ilmeklerimi örmeden alıyorum.
Diğer ilmeklerimi bir, iki, üç ve dört ilmeğimi tersten ördüm. Yine ilmeklerimi, iki ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ve kenar ilmeğimi de tersten örüyorum. Evet arkadaşlar. Beyazımıza geçiyoruz arkadaşlar. İplerimiz birazcık karıştı sanki. Evet, kenar ilmeğimi örüyorum renk değişikliği olmasın diye arkadaşlar. İki ilmeğimi ördüm. Beyaz ve mavi renklerimin yerlerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Ve diğer beyazla mavinin yerlerini değiştiriyorum. Maviyi öne alıyorum, beyazı arkaya, düz olarak örüyorum. bir ve iki. Rengimi düz olarak ördüm. İlmeğimi iki ilmeğimin yerlerini tekrar yine değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum iki ilmeğimi. Yine ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. bir ve iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Mavi ilmeğimi arkaya alıyorum. Beyaz ilmeğimi öne ve düz olarak örüyorum. İlmeklerimi tekrar yönlerini değiştiriyorum yerlerini arkadaşlar. Evet. Güzel mi güzel bir modelimiz arkadaşlar. Cıvıl cıvıl. Farklı renklerle de yapabilirsiniz. Çok güzel bir modelimiz bugünkü uyguladığımız, sizinle birlikte yaptığımız model. Önceden örmüş olduğum modelimi de görelim. Aynı renklerde yaptım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Çok güzel. Modelimizin ters yüzünü de göstereyim. Modelimizin ters yüzü de çok güzel. Bu da ön yüzü modelimizin. Ne yapabiliriz bu modelimizle? Bebek örgülerine çok güzel yakışır arkadaşlar. Yeleğine, hırkasına, beresine, atkısına, battaniyesine, yetişkin yeleklerinde de iki renk kullanabiliriz isterseniz. İsterseniz rengarenk kullanabilirsiniz cıvıl cıvıl olsun diye. İsterseniz tek renkle de yapabilirsiniz.
Eğer kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı modellerimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.